Merhaba, sevgili Turkish Secrets Kanal M N takip ileri, Kanal Mahov geldiniz. Barney annesinin sert sözleri, Yağmur Yüksel yakında oğlumun hayatından tamamen kaybolacak. T M detaylar haberimde. Devam etmeden N C E kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen e tıklamayı unutmayın. Ne. Takipte kal ne. Son zamanlarda yağan bir olay manaatlere taneydi. Neyle oyuncu Barbak'ta ne annesi olan Bar ne annesi. Sert açıklamalar ile herkesi avk etti. Yağmur Yüksel ile Alkant'le ilişkisi uzun süredir tartışma konusu olan Barbak'ta. Zel hayat ile ilgili en avk edici yorumlardan bazılarını kendi ailesinden aldı. Barney annesinin Yağmur Yüksel yakında oğlumun hayatından tamamen kaybolacak. Akılamaz sosyal medyada ve medyada geni yer buldu. Barney annesinin sert tavır, uzun süredir devam eden söylentiler ve sulamalar ne ortasında geliyor. Bar ve Yağmur'un bir A R L P bir bar T ilaki hayranlar N ikiye B L M T. Bazı takip iler ilakilerine B Y K umutla bakarken, bazılar ise bunun her iki taraf iindeye pratçe olduğunu danıyordu. Annenin sert gebuzda N N G R N K S M N ortaya koydu. Barney annesinin aile evresindeki yorumlar oğlunun kariyerini ve ruh halini olumsuz etkileyen ilakinin bitmesi gerektiğini gösteriyordu. Yakınlarından gelen haberlere göre Barney annesi oğlunun son dönemdeki hayal kırıklıklarından derinden etkilenmeyi. Özellikle Barney bazı projelerdeki motivasyon kaybı N N ve zel hayatındaki alkantlar ne yayını olan etkisinin farkında. Sessiz kalmayı reddetti. Bir anne olarak oğlumun mutluluğunun celiğim olarak görüyorum. Ona doğru olduğuna inanma yolu göstermeliyim. Şimdi oğlumun hayatında yeni bir sayfa alemal gibi sözler kulislerde dolaşıyordu. Yağmur Yüksel henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak yak ne arkadaşlar ne ne bu sözler zerine derin zantlerini dile getirdikleri bildirildi. Yağmur'un ailesiyle balar her zaman G L olsa da erkek arkada N N annesinden beylesine sert bir tepki duymak gen oyuncuyu derinden sarsım gibi görünüyor. Yağmur'un hayranlar, Barney annesinin kena sosyal medyada tepki gösterirken Barney hayranlar da annesine desteklerini dile getiren yorumlar paylaştı. T M bu gelişmelerin ardından İftin geleceği hakkında bir ok soru ortaya K T. Annesinin sözlerinin ardından Barbak'ta nasıl bir yol izleyecek? Likilerini korumak için mücadele mi edecek yoksa ailesinin tavsiyesine uyup yeni bir balank mı yapacak? Şimdilik bu sorular ne yantılar merak konusu olmaya devam ediyor. Ancak kesin olan bir ay var, Barney annesinin Yağmur oğlumun hayatından tamamen silinecek, akılamaz, bu ilakinin geleceğini ciddi şekilde etkilemi.